Merhabalar sayın seyirciler. Ee, ben Emel Aktekin. İmtiyaz sahibimiz İzmir Hakimiyet Gazetesi'nin sahibi Sayın e, Şakir Haymana ile birlikte bundan sonra Coşkulu Günler'le her pazartesi tam bu saatte sizlerle birlikte olacağız.
Şakir.
Bu haftaki konuğumuz okulların açılmasıyla birlikte konuk etmek için davet ettiğim Sayın e, Milli Eğitim Müdürümüz Ragıp Üye. Hoş geldiniz müdürüm.
Hoş bulduk efendim.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz de iyisiniz.
Çok sağ olun.
Efendim hoş geldiniz.
Teşekkür ederim.
İyi akşamlar diliyorum sayın seyirciler. Ee, biz Emel Hanım'la bir yola çıktık. İnşallah desteklerinizi esirgemezsiniz. Hepimizin çok sevdiği çocuklarımız, yarınlarımız, umutlarımız olduğu için biz de ilk programımızda çocuklarımıza en büyük emanet ettiğimiz Sayın Milli Eğitim Camiası'nın başında olan Sayın abimiz, Ragıp hocamız bizi kırmadı. Bu akşam bizle beraber oldu. Kendisine huzurlarınızda saygılar sunuyorum. Efendim hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın hocam?
Teşekkür ederim. Siz de iyisiniz.
Şimdi hocam biz e, sizi karşıladık. E, kırmadınız, geldiniz ama biz size bir sürpriz hazırladık.
Evet.
Okulları gezdik. Birkaç e, müdür abimizden destek istedik. Onlar da e, size bir şeyler söylediler, bir şeyler istediler. Buyurun hep beraber veterimizi izleyelim.
Olur.
Ondan sonra sohbetimize devam edelim.
Olur. Memnuniyetle. <clears throat>
İyi günler sayın seyirciler. Şu anda Torbalı'dayız. İzmir'in güzel bir ilçesi olan Torbalı'da Torbalı Mesleki Eğitim Merkezi, eski adıyla Çıraklık Eğitim Merkezi'ndeyiz. Ee, konuğumuz müdürümüz Dursun Kaya Öztürk. İyi günler Dursun Bey. Bize biraz okulumuz hakkında bilgi verir misiniz?
Teşekkür ederim, hoş geldiniz. Sizleri okulumuzda ağırlamaktan, görmekten büyük mutluluk duyuyorum. Ee, okulumuz Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı eğitim veren bir kurum. Ee, mesleki eğitim veren bir kurumuz. Okulumuzda işletmelerde eğitim gören çırak, kalfa ve ustalara yönelik eğitim verilmektedir. Ee, mesleklere göre eğitim süresi iki veya üç yıl olarak değişmektedir. Okulumuzda toplam kayıtlı yedi yüz altmış bir öğrencimiz mevcuttur. Bize gelen öğrencilerimiz haftada bir tam gün okula gelmekte, diğer günler işletmelerde e, işleriyle ilgili pratik eğitimlerini görmektedirler. Biz okul olarak sadece öğrencilerimize teorik eğitim vermekteyiz. E, okulumuz konum olarak Torbalı'nın sanayisinde, sanayinin içinde olan bir e, okul. Fiziki olarak herhangi bir sıkıntısı olmayan, e, teknik ve e, bugün çağın geliş, gerektirdiği bütün e, donanımlara sahip. O sınıflarımızda projeksiyon cihazımızdan internet bağlantısına kadar bütün e, teknolojik gelişmelere ayak uyduran, uydurmuş, o şekilde e, eğitim veren bir kurumuz. E, çıraklık eğitimi süresince devletimiz çıraklarımızın S S K, sosyal güvencelerini sağlamakta, sigortalarını ödemektedir. İşte okulumuzda e, verilen eğitimler neticesinde işletmelerin ve velilerin çok büyük e, çıkarları söz konusudur. Burada öncelikle e, işletmeler sosyal güvenlik kurumuna bağlı olduğu için çıraklar herhangi bir e, sigorta ödeme zorunluluğu olmamakta. Artı bundan dolayı vergi indiriminden faydalanmaktadırlar. E, bunların dışında bizim okulu tercih etmelerinin en büyük sebebi şudur.
Hani biz geçen yıl bir kampanya başlatmıştık. Çaresiz değilsiniz, çaresizsiniz. Bütün herkes okuyacak, eğitim görecek, akademik eğitim görecek diye bir kaide yok. Zaten ülkemizin genel hedeflerinden, milli eğitimimizin hedeflerinden bir tanesi olan mesleki eğitimi ön plana çıkarma hedefleridir. Bu hedef doğrultusunda bizler de akademik eğitim göremeyen, bir şekilde eğitimin dışında, örgün eğitimin dışında kalan öğrencilere yönelik eğitim, teorik eğitim vermekteyiz. Öğrencilerimizin istihdam problemi kesinlikle yoktur. Çünkü işletmelerde istihdam edilen öğrencileri okulumuza alıp biz sadece teorik eğitimini veriyoruz. İşletmelere de öğretmenlerimiz, koordinatör öğretmenlerimiz gidip işletmede işletme ile okul arasındaki koordineyi sağlayarak eğitimi bir bütün olarak tamamlamaktayız. Eğitimini tamamlayan öğrencilerimiz kalfalık belgelerini almakta. Artı ek bir e, süre daha akşamları olmak üzere okula eğitime gelmeleri şartıyla ustalık eğitimlerini görüp ustalık belgelerini almakta ve bağımsız iş yeri açma imkanına kavuşmaktadırlar.
Hocam şimdi öyle anlattınız ki artık sizin ne Milli Eğitim Bakanlığı'ndan ne de Milli Eğitim İl Müdürümüzden bir isteğiniz kalmadı. Ama ben yine de sorayım, Milli Eğitim İl Müdürümüz karşınızda, istekleriniz varsa buyurun kendisinden isteyin, müdürümüz sizi dinliyor.
Okullar açık olduğu ve eğitim öğretimde devam ettiği müddetçe ne bakanlıktan ne de milli eğitimden isteklerimiz bitmez bizim. Ee, yalnız e, hem bakanlık olarak hem Milli Eğitim Müdürlüğü olarak e, bizim okullara, meslek eğitimi veren okullara biraz daha e, toleranslı davranılıyor diyeyim. E, bizim okul olarak, donanım olarak çok fazla bir ihtiyacımız yok. Yalnız hizmet bakımından ihtiyaçlarımız mevcut. Ee, Sayın Milli Eğitim Müdürümüzden bizim de e, isteğimiz hizmetli ve memur. Tabii bu ülkenin genel bir sorunu ama bizde de aynı sorun devam etmekte. Ee, bizim isteğimiz şu anda bir hizmetli ve memur e, ihtiyacı konusunda.
Sayın Milli Eğitim Müdürümüzden hizmetli personel istiyoruz yani. Okulumuzun ihtiyacı.
Eğer mümkünse isteğimiz odur efendim. Ee, tabii bu arada Sayın e, Belediye Başkanımız olsun, ilçe kaymakamımız e, olsun, ilçe Milli Eğitim Müdürümüz olsun, hepsi e, tüm okullar olduğu gibi bize de gerekli hassasiyeti göstermektedirler. Sizin vasıtanızla e, Sayın İl Müdür, İl Milli Eğitim Müdürümüz de dahil olmak üzere hepsine huzurunuzda teşekkür ediyorum.
Biz de teşekkür ediyoruz kendilerine.
E, mesleki eğitime vermiş oldukları e, bu destekten dolayı e, mesleki eğitim ülkemizin geleceğidir. Bunun herkes bilincinde. O nedenle hepsine huzurunuzda teşekkürlerimi sunuyorum.
Biz teşekkür ediyoruz Coşkulu Günler programı adına hocam. Sağ olun.
Size de programlarınızda başarılar diliyorum.
Yüreğinize sağlık. Sağ olun hocam.
Hocam Torbalı'da Dursun hocamı dinlediniz. Sadece bir hizmetli istiyor. Müdürümden bir tane hizmetli rica ediyorum. Hakikaten biz o okula çok gittik. E, defalarca gittik. Çok iyi hizmetler var. Bir hizmetli eksiklikleri var hocam. Biz de gördük. Buyurun Dursun Bey sizden hizmetli istiyor hocam.
Şimdi ilçe Milli Eğitim Müdürlüğü'ne hizmetleri gönderdik.
Evet hocam.
Ee, bu hafta başlamış olmaları gerekiyor. Tahmin ediyorum ki Dursun Bey'de birkaç hizmetli düşmüştür.
Yok hiç yok. Bir tane herhalde belediye e, mi vermiş bilmiyorum ama.
Şimdi geçtiğimiz hafta İşkur aracılığıyla projeler oluşturuldu.
Evet.
Bu projede bin sekiz yüz küsur tane Milli Eğitim Müdürlüğü'ne hizmeti düştü. bin yedi yüz altmış tane. Diğer konularda da toplam bin sekiz yüz küsur ediyor. Dolayısıyla biz bunu ilçelerimize dağıttık.
Evet.
Dursun Hocam henüz intikal etmemiştir veya programdan sonra intikal etmiştir.
İnşallah.
Göndermiştir. Yarın takip sorup soracağım.
İnşallah hocam. <laughs> Tamam hocam.
Gönderildi yani.
Sayın seyirciler, diğer okulumuza geçmeden önce e, bizlere ulaşabilmeniz için telefon numarası veriyorum. dört yüz kırk bir doksan beş çift sıfırdan gerek Milli Eğitim Müdürümüze gerek bizlere sormak istediğiniz sorular olursa alalım. Şimdi diğer V T L'mizi seyredelim.
Hocam nasılsınız? Ee, şimdi biz Emel Hanım'la beraber Coşkulu Günler diye bir televizyon programı hazırladık. E, biliyorsunuz İzmir Hakimiyet Gazetesi olarak böyle bir okullarımıza aşırı derecede bütün medya organları gibi bir düşkünlüğümüz var. Biz de bu yeni yılda ilk konuğumuz İzmir İl Milli Eğitim Müdürü Sayın Ragıp Üye Beyefendi konuğumuz. Hazır o konuğumuzken canlı yayında birkaç böyle pilot okul seçtik. Dedik ki gidelim okullarda çocuklarımızın altyapısını hazırlayan değerli hocalarımızın sıkıntılarını da e, Sayın İl Müdürümüze kendi ağızlarından sorsunlar. Bu konuda ben Emel Hanım'ın size soracağı birkaç soruya içtenlikle cevap vereceğinizi tahmin ettiğim için Emel Hanım'a veriyorum mikrofonu. Onun size birkaç sorusu olacak. Ben e, başarılar diliyorum size. İyi bir hoca olduğunuzu, iyi bir öğretmen, iyi bir müdür ve iyi bir baba olduğunuzu biliyorum. Onun için içtenlikle sorularımıza cevap vereceğinizi tahmin ediyorum. Saygılar sunuyorum hocam.
Sayın seyirciler, şu anda Mersinli'de Anadolu Teknik ve Endüstri Meslek Lisesi'nde ve müdürümüz Rıza Akçay'ın yanındayız. Hocam iyi çalışmalar diliyorum ve yeni döneminizde de başarılar diliyorum. Ee, hoş, şu arada kameramanımız sizin eski öğrenciniz. O yüzden çok samimi bir röportaj olacağına inanıyorum. Ee, okulumuz kaç yıldır eğitim veriyor ve kaç öğrencimiz var ve hangi bölümlerden oluşuyor? Bize kısa bir bilgi verir misiniz?
Okulumuz bin dokuz yüz seksen bir yılında eğitim öğretime başlamıştır. Ee, beş bölüm e, vardır. Ee, elektrik elektronik bölümü, kimya bölümü, bilişim teknolojileri bölümü, metal teknolojileri bölümü ve makine teknolojileri bölümü. Aynı zamanda üç okul bünyesinde e, bulunmaktadır. Anadolu Teknik Lisesi, Teknik Lise ve Endüstri Meslek Lisesi. iki bin beş yüz öğrenci mevcudumuz e, vardır. Şu anda sorunsuz bir şekilde eğitim öğretim yılına başlamış bulunmaktayız. Daha fazla öğrencimizi, e, daha fazla öğrenciyle eğitimi e, yürütmeye gayret etmek ve mezunlarımızın yüksek öğretime geçişlerinde e, çıtayı yükseltmek, e, mezun öğrencilerimizin iş hayatına atılırken e, yeterli donanıma sahip olarak e, atılmalarını sağlamaya çalışmak gibi düşüncelerimiz var. İl Milli Eğitim Müdürümüz göreve başladığından beri okulları daha e, aktif, daha sorunsuz bir şekilde eğitim öğretime ve daha başarılı öğrenciler yetişmesi için projeler ortaya koymakta. Biz de bu projeleri uygulamaktan ve o başarıyı yakalayacağımızı e, düşünerek o hızla devam ediyoruz. Herhangi bir e, sorunumuz yok okul olarak. E, ancak başarıyı en üst seviyeye çıkarabilmek için öğretim kadromuzu e, biraz daha e, ücretli öğretmen konumundan çıkarmamız gerektiğini Sayın İl Milli Eğitim Müdürümüze ifade etmek istiyorum.
Peki müdür bey, öğrenci velilerine ve ilimizi yöneten değerli yetkililerimize iletmek istediğiniz bir sorunuz var mı?
Elbette. E, sayın öğrenci velilerimizin e, lise çağına gelmiş öğrencilerin delikanlılık döneminde, gençlik döneminde ve gençlik problemlerinin en yoğun yaşandığı yaşlarda olduğunu e, unutmamaları gerektiğini ifade etmek istiyorum. Bu nedenle okula yazdırdıktan sonra özellikle lise çağı döneminde öğrencilerin e, o yaşadığı sıkıntıların kötü alışkanlıklara dönüşmemesi e, gerektiğini çok iyi kavramaları ve öğrencileri sıkmadan onlara e, gerekli güveni vererek kontrol altında tutmaları e, okula geliyor.